Kanaatlerini aldım. Ortak kanaat, bütün o masalarda İzmir'in bütün kimliğini barındıran ve herkesi İzmirli kılan o iklim içinde e, ortak kanaat, e, iktidarın yol açtığı bu büyük yıkımın artık bitmesi gerektiği kanaati. E, Türkiye'deki ekonomik krizlerin sorumlusunun dış odaklar veya dışarıdaki faktörler olmadığı aşikar. Ukrayna parası son bir yıl içinde yüzde otuz değer kaybetmiş. Rus parası yüzde altmış beş değer kaybetmiş. Türk lirası, üzerinde al bayrağımız olan Türk lirası yüzde doksan beş değer kaybetmişse kimse bunu dış faktörle izah edemez. Maalesef ekonomi biliminden uzak, kurumsal akıldan kopmuş bir iktidar Türkiye'yi çok büyük bir felaketin eşiğine getiriyor. Bir yangın, bir deprem afeti gibi her bir evde bir tencere depremi yaşanıyor. Bir mutfak yangını yaşanıyor. Gece, gece saat on bir civarında da bütün bu yoğun programdan sonra gençlerimizle bir araya geldim. İzmirli gençlerle. Onların da e, intibalarını, kanaatlerini aldım. Gördüğüm tablo şu: gençlerimiz, özellikle hekimler, bir genç hekimimizin e, ifadesi tıp fakültesi üçüncü sınıfta Şakir, ilk söz alan oydu. Bu ülkeden gitmemiz isteniyor diyerek başladı sözü. Bir genç kendisini ne yapılan muameleyi böyle görüyorsa gelecekle ilgili ciddi kaygılar yaşıyor demektir. Biz bu kaygıları gidermek için çaba sarf ediyoruz. Kutuplaşmayı aşmak için hepinizin takip ettiği gibi altı lider bir masada bir araya geldik. Güçlendirilmiş parlamenter sistem konusundaki mutabakatı açıkladık. Bu, bunun toplumumuz tarafından çok büyük bir kabul görmüş olduğunu görmekten de mutlu oldum. Yolda, sokakta bizi gören herkes bu birliktelikten duydukları memnuniyeti ve bunun sürmesi gerektiğine dair olan kanaatlerini ifade etti. İstisnasız hemen hemen herkes. Bir veya iki farklı görüş beyan eden İzmirli hemşehrimiz çıkmışsa da bunlara izah ettiğimiz zaman da anlattıklarımızı makul buldular. Onları ortaya konamamış bir yapıyla ilgili kanaatimizi söylemek lazım. Geldiğimiz ilk gün varlık fonunu kaldıracağız. Varlık fonu e, hesap verebilirliği yok eden bir e, e, yapı haline dönüştü. Zaten emtia ülkesi olmayan, yani kendi başına gelir üretme imkanına sahip bir petrol ülkesi, bir doğalgaz ülkesi olmayan e, ekonomilerde varlık fonunun yapılandırılması bütçe dışı, kontrol dışı bir alan haline dönüşüyor. Hele hele şirketlerin, kar yapan şirketlerin dahi varlık fonuna geçtikten sonra karlılıklarını kaybettiklerini gözlüyoruz.
En zor kısımlardan biri de ailenin basınla iletişimi. <laughs> Ufuk sağ olsun fedakarca yapıyor. Bir de sesini artık bütün Türkiye tanıyor. Partiyle
Buradayız, buradayız. Sayın Savcı.
tam, tam da İstiklal Marşı'nın gün günü döneminde.
Çekiyoruz efendim.
Çağrı Hanım.
Buradayız efendim, çekiyoruz.
Tamam, teşekkürler. Evet efendim, buradayız.
Oradan da çekiyor. Oraya çekiyor kardeşim. Çekmiyor oraya.
Baş, Sayın Başbakanım buradayız.
Tamam.
Bir de buradayız efendim.
Bir de buradayız.
Herkes göründü değil mi? Saadet Partisi.
Evet. Evet.
Buradayım başkanım. Ha, tamam, tamam. Onur Bey de göründü, tamam. Bir daha çek bakalım Alpay.
Tekrar alalım efendim. Buradayız efendim.
Ayber Bey de, ha. Merkez nerede?
Teşekkür ederim.